Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Cisco ve sistem eğitimlerini yanımızda eğitmenimiz Sinan hocamız var. Onunla konuşacağız, değerlendireceğiz. Bu eğitimlerde nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu eğitimleri bitiren bir öğrenci hangi sektörlerde, hangi pozisyonlarda işler bulabilir? Biraz eğitimin içeriğinden ve eğitim sonrası yapılardan bahsetmeye çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Hocam, şimdi Vektörel Bilişim bünyesinde Cisco ve sistem eğitimlerini uzun yıllardır veriyorsunuz. Bu eğitimleri öncelikli olarak bir tanımlayabilir misiniz? Bu eğitimlerde ne veriyorsunuz? İçerik anlamında neler veriyorsunuz? Bununla bir başlayalım isterseniz.
Şimdi her iki üretici de gelişen teknoloji şartlarından dolayı eğitimlerini güncelliyorlar. Ve yakın zamanda da her ikisi de güncelledi.
Hı hı.
Hem Cisco hem de Microsoft.
Hı hı.
Çünkü teknolojik olarak da her 5 yılda bir teknoloji tekrar bir gözden geçiriliyor.
Evet. Sürekli güncelleniyor zaten.
Teknoloji ciddi köklü değişiklikler oluyor. En geç 5 yıl diyelim ondan sonra. Cisco tarafında yeni gelişmeler var ve bunlar eğitime eklendi. Ne bu gelişmeler?
Hı hı.
Otomasyon dediğimiz gelişmeler. Artık insanlar şunu istiyor. Makineler kendisi kendilerini kontrol etsin. Bir sıkıntı varsa, olası bir ters giden bir şeyler varsa ondan sonra bunu uyarsın, kişileri uyarsın, düzeltebiliyorsa düzeltsin, yazılımlarla entegre olsun. İnsanlar artık bunu istiyor. Dolayısıyla hem sınav ondan sonra hem de müfredat yeni konular geldi. Şüphesiz temel konular hala var.
Evet.
Ama işte IPv6 konusu yine yeni konu olarak geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla şartlar, değişmeler böyle. Microsoft tarafında bulutta daha çok şeyler var.
Hı hı.
Gelişmeler var. O tarafa doğru gidişler var. Orada yine sınavlar vesaire şeyler güncellendi, değişti.
Hı hı. Bu Cisco'dan devam edecek olursak hocam, Cisco'da kaç saatlik bir eğitim veriyorsunuz? Hani o konu başlıklarında neler alacak? Yani bu eğitimi almak isteyen bir öğrenci nelerle karşılaşacak Cisco tarafında?
Şimdi Şimdi şöyle, bu eğitim diye kastettiğimiz CCNA eğitimi aslında temel bir eğitim. Öncelikle şunu söyleyeyim, Cisco o CCNA eğitimi aslında %40'ı falan genel bilgi içeriyor.
Hı hı.
%60'ı Cisco'ya özel şeyler içeriyor.
Hı. Yani genel bilgiden kastınız network oluyor aslında.
Dolayısıyla benim bir can ciğer arkadaşım vardı. Cisco eğitimini bitirdi, gitti Huawei'yle bir proje yaptı mesela.
Evet.
Ondan sonra, çünkü temel bilgiyi almış oluyor.
Aynen.
Ondan sonra şey yapıyor. Şimdi dolayısıyla neye dikkat etmeliler? Şuna dikkat etmeliler. Her şey iki şeye bağlı. Bir hoca. Hoca hem bu konuda tecrübeli olmalı.
Evet.
Ya hem Microsoft hem de Cisco için şöyle bir şeyler var. Slide hocaları var, tamam mı?
Evet.
Slide'ları şey yapıyor. Bari hiç olmazsa farklı kelimeler söyle. Slide'ı bir de okuyor.
Ya bizim üniversitedeki hocalar da öyleydi hocam ya.
Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra heh,
Şöyle söyleyeyim hocam, sözünü kesiyorum. Ya abartmıyorum hocam. 960-950 slaytı dönemin başından başlayıp sonuna kadar gidip Bu şekilde hocalar vardı bizde.
Şimdi benim en çok böyle şey yaptığım, öğrencilerime de söylediğim tek bir konuda ben slide kullanıyorum ama artık iki konu olacak o. Bir tanesi IPv6 çünkü çok uzun ifadeler var.
Hı hı.
Ondan sonra vesaire şeyler.
Evet.
Bir tanesi de şimdi otomasyon çünkü otomasyonda da şekiller, tablolar, karşılaştırma vesaire şeyler var.
Hı hı.
Orada da mecburen slide kullanacağız. Çünkü bu işler yaparak öğreniliyor.
Evet.
Ondan sonra dolayısıyla hoca tecrübesi de önemli. Yani hocanın saha tecrübesi de olmalı. Çünkü saha tecrübesi de olmayınca bu böyle olur diyor ama söylediği şey çalışmıyor aslında.
Evet. Kaç yıldır sektördesiniz hocam siz?
Denememiş. Ben herhalde 20-25 yıl falan oldu. Yani 2003'lerde.
Eğitim. Evet, bayağı.
Eğitim 2003'ten beri.
Hmm.
2003 yılından beri Microsoft'un doğru.
Bayağı bir grup bitirdiniz o zaman hocam. Kaç grup olmuştur? Biliyor musunuz sayısını?
Öğrenci sayım binleri geçmiştir. Ben tüm öğrencilerimi kendim de kaydediyorum.
Binleri geçti.
Mail listeme ekliyorum. Güncellemeleri, işte şeyleri, iş fırsatlarını falan öğrencilerimle paylaşıyorum.
Evet. Evet. Bir de kitabınızı görüyorum. Kitabınız ne zaman çıktı hocam?
Bu geçen yıl çıktı ve en çok satılan kitaplardan oldu.
Bu temel network değil mi?
Network kategorisinde ve tükendi.
Hı hı.
Şimdi ikinci baskısındaki o yeni tam da denk geldi.
Hı hı.
Güncellemeleri hazırlıyorum ve şey yapıyorum.
Bu zaten CCNA ile uyumlu değil mi?
Birkaç Evet, bu CCNA eğitimiyle de uyumlu.
Yani hı hı.
Aynı zamanda temel network şeyler de var ve fazlası da var.
Evet.
Ben derste de buna dikkat ediyorum. Yani hani eğer vaktimiz aynen öyle.
Aslında yılların birikimi var hocam burada şu anda.
Eğer vaktimiz varsa ki oluyor ondan sonra hani 80 saatlik bir eğitim bizim eğitimimiz.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ne oluyor? İşte tutup bir firewall eğitimi, bir gelişmiş wireless eğitimi oluyor ve bir de o sizin sorunuzun ikinci kısmını da tamamlayalım. Birinci kısım iyi bir eğitimde hoca dedik.
Hı hı.
Hoca biliyor olmalı ve saha tecrübesi olmalı. Özellikle tüm bilişim eğitimlerinde.
Evet.
İkincisi de şu imkan. Özellikle yani bence Cisco'da hani böyle bir Packet Tracer'dan, EVE-NG'den, GNS3 gibi simülatör programlar var.
Evet.
Ondan sonra onlarla birçok proje yapılabilir, yapılmalı da. Buna itirazım yok. Fakat öğrenciler gerçek cihazlara dokunmalı.
Evet.
Öğrenci orada turuncu yanınca ne oluyor, niye yeşile dönmüyor? Bunu tecrübe etmesi lazım. Switchlere, routerlara, wireless cihazlara dokunup bir binayı kendisinin ayağı network'ünü ayağa kaldırabileceği gücü hissetmesi lazım. Niye? Biz dört tane switch yan yana koyuyoruz ama gerçek hayatta bir switch bu katta, bir switch öbür katta, kat switchleri, bir switch omurgada ama sadece burada yan yana yani sadece sonuçta.
Evet.
Öğrenci bunun farkına varıyor ve o zaman kendisinde o gücü hissediyor.
Evet.
Packet Tracer ya da hiçbir simülatör programı insanlara o gücü vermez. İnsan ne zaman cihaza dokunursa ha, o zaman diyor ki evet ben bunu yapabilirim diyor.
Evet. Burada da zaten gerçek cihazları kullanarak eğitimler veriyorsunuz.
Gerçek hayatta da. Aynen öyle. Biz sınıfımızda bir sürü gerçek cihaz var.
Evet.
Ve biz 3-4 kez ondan sonra proje yaptırıyoruz. Bitirince de öğrenciler önlerine 3 büyük lokasyonlu ciddi bir proje koyup bitirmelerini istiyoruz.
Evet. Hocam şimdi sistem eğitimine geçeceğim Microsoft tarafına ama onu geçmeden önce Cisco eğitiminin online tarafıyla alakalı. Yani online eğitimleri siz yaptınız.
Evet.
Oradan ne tarz deneyimler elde ettiniz? Öğrencilerden geri dönüşleriniz nasıldı? Biraz o süreci de anlatabilir misiniz bize?
Online eğitimler de şöyle işin %70-80'ini online'la bitirilebilir Cisco tarafında.
Evet.
Ondan sonra bir yüzde işte 10 kalırsa o da işte dediğim gibi fiziksel etkinlikler, gerçek projeler.
Gerçek proje. Evet.
Ondan sonra aslında en optimum verimli eğitim o. Hani %80-90'ı online, bir kısa bir kısmı da işte bir veya iki günlük bir kısmı da sınıf etkinlikleri.
Evet.
İşte şey sök çıkart, proje yap, bilgisayarına yazılımı yükle, cihaza bağlan. Sonuçta bunlar simüle edilmiyor yani.
Evet.
Siz cihaza çift tıklıyorsunuz, pat cihazın içindesiniz. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Nasıl bağlanacaksın cihaza?
Aynen.
Ondan sonra. Dolayısıyla en iyi böyle olur diye şey yapıyorum.
Bir de
Online eğitimlerde de şey olabilir. Ondan sonra Cisco eğitimleri olabilir. Ben üniversitede de eğitimler verdim. Başka yerlerde de eğitimler verdim. Tecrübem şöyle. Mümkünse hem Microsoft'ta hem de Cisco'da birazcık RAM'i yüksek makinelerle bağlanıp sanal cihazlarda çalıştırma, öğrencilerin kendi kendine denemeler yapmaları için, kafalarındaki şeyleri oluşturmaları için böyle bir şey olursa ve eğer mümkünse iki monitör olursa, öğrenci kendi bilgisayarına iki monitör bağlar.
evet. Evet.
Bir tanesi zaten notebook'un monitörü, bir tanesi de ikinci bir monitör.
Diğeri de monitör normal.
Bu arada laf arasında söyleyeyim, Windows 10 monitöre kadar destekliyor. Kötü Windows XP'den ve Microsoft 10 monitöre kadar destekliyor normalde. Ben de evimde 3 monitörle çalışıyorum.
Çok güzel. Evet, ben de valla şu anda çalışma alanımda 3 monitörüm var hocam yani.
Evet, ondan sonra dolayısıyla iki monitör olursa bir tanesinde katılımcılar hocayı görür. Ondan sonra bir tanesinde de şey yapar. Kendi çalışmalarını yapar. Çok çok rahat, keyifli olur. Ki zaten biz kaydediyoruz.
Evet, anladım.
Bütün oturumlarımızı kaydediyoruz.
Daha sonradan da izleyebiliyor öğrenciler.
Buluta atıp tabii tekrar eder. Yani yoksa hiç kimse robot değil.
Sürekli tekrar ediyor.
Böyle bir bakışta her şeyi bildim, öğrendim, tamam ben bunu yaparım. Yok böyle bir şey.
Evet. Peki hocam bu Cisco eğitimini tamamlamış bir öğrenci hangi sektörlerde işe girebilir? Hangi pozisyonlarda işe girebilir? Ve örnekler verebilir misiniz? Yani sizin eğitiminizden mezun olmuş ve şu anda burada çalışıyor. İşte şu bilgiyle geldi ve şu anda şu halde ve bunlara ilişkin neler söylersiniz?
Ben sadece şunu söyleyeyim, insanların hem de böyle bir şeylerin değerini bilmeleri adına isim vermeden bir öğrencimi söyleyeyim. Muhtemel söyleyince de bakalım sen de ismini hatırlayacaksın mı? Kırşehir'den geldi bu öğrenci.
Evet.
Ve burada kalacak yeri bile yoktu.
Evet.
Ondan sonra günlük kiralık dediğimiz ki o tür evlerin sağlıklarını falan herkes bilir yani ortamlarını.
Evet.
Ondan sonra orada kaldı aylarca. Ondan sonra ilk önce Microsoft eğitimini bitirdi.
İlk benle görüşmüştü hocam o öğrenci. Aynen.
Sonra Cisco eğitimini bitirdi. Bu arada da dedik ki biz ona imkan sağladık. Dedik ki bak dedik gel gündüz çalış, sınıf boş. Ondan sonra hani biz bütün öğrencilerimize de bu imkanı sağlıyoruz.
Evet.
Çalıştı. Ne oldu? Aselsan.
Biliyorum öğrenci. Kırşehir deyince zaten hocam çünkü bir de dışa dönük bir öğrencimiz de.
Heh. Çünkü orada öyle bir imkan yok. Ha, gerçi online olunca artık herkese her türlü imkan var.
Evet. Aynen öyle hocam. Çok güzel. Hocam bir de Cisco eğitimiyle alakalı son olarak şunu sormak istiyorum. Bu eğitimi bitiren bir öğrencinin sertifikasyon süreci nasıl ilerliyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz? Bir de soruya ek olarak şunu söyleyeyim. CCNA eğitimini bitiren bir öğrenci CCNP ve ilerisinde hangi alanlara doğru, hangi eğitimler alıp hangi sertifikasyon sürecine dahil olur?
Şimdi o bir önceki sorunun da aslında şeyi eksik kalmıştı. CCNA işte ne hedefleniyor, nedir? Şimdi bizim aslında amacımız CCNA sınavı değil. Bizim amacımız burada insanları hayata hazırlamak.
Evet.
Temel network'ü vermek. Ondan sonra ve temel network bilgisini vermek. Dolayısıyla bu eğitimler bir network'ü yöneten, ki artık bu network içinde kablosuz cihazlar var, sunucular var, ondan sonra güvenlik var, firewall var, internet yedekliliği var. Çünkü her şey internette çalışıyor. 2-3 internetin kullanımı var. Birçok şey var.
Yani işin aslında güvenlik tarafına da giriyorsunuz siz.
SD-WAN dediğimiz. Tabii ben hem Microsoft'ta hem de Cisco eğitimlerinde bir ya da iki gün firewall da anlatıyorum.
Evet.
Müfredatın içinde değil.
Müfredatta yok ama.
Ama sonuçta gittikleri her yerde firewall var. Firewall'suz bir kurum yok. Güvenliksiz bir kurum yok. Dış dünyaya açık, savunmasız bir kurum yok.
Evet.
Dolayısıyla bunları ister istemez anlatıyorum. Çünkü bizim bu eğitim hayata hazırlıyor, sınava değil. Sınavda ise bu yeni sınav, tek sınavla hemen CCNA olabiliyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
Ondan sonra bu 200-301 yeni kod.
Kodu kaç hocam o sınavın? Evet ya bu arada şey de söyleyeyim arkadaşlar. Bu CCNA sınavları ve diğer uluslararası bütün sınavlara Vektörel Bilişim bünyesinde girebiliyorsunuz. Yani Pearson VUE yetkili sınav merkezi olduğu için bunu da hatırlatalım. Öğrenciler burada alabilirler o sınavları.
Evet, doğru. Evet.
Kaç demiştiniz hocam koduna?
200-301. Evet.
200-301 kodlu sınava girdiklerinde CCNA'yı alıyor. Sonraki süreçte peki sertifikasyon nasıl ilerliyor?
Doğru, tek sınav. MP sonraki sınavda CCNP olabiliyorlar. MP için de yine şeyler var ama MP'de artık profesyonellikler başlıyor.
Hmm.
Önceden CCNA biraz daha karmaşıktı. CCNA'nin CCNA Security, CCNA işte farklı şeyler vardı. Birkaç dalı daha vardı.
Evet.
Ondan sonra bunları artık kaldırdılar. Dediler ki tek CCNA ve biz şey yapıyoruz.
Hatta IP telefon filan diye ayrı ayrı vardı.
Var var var. Ondan sonra bu uzmanlıkları MP'ye getirdiler artık CCNP'de.
He, anladım. Güzel. Peki hocam Cisco ile ilgili başka söylemek istediğiniz içerikle ilgili var mı yoksa sistem tarafına geçiş sağlayacağım.
Sistem tarafını şey yapalım, konuşalım.
Şimdi Microsoft sistem uzmanlığı eğitimi veriyorsunuz. Bu yüz yüze eğitimde 180 saat, online eğitimde 90 saat biraz daha hızlı ilerlediğimiz için. Buradaki konu başlıklarınız neler? Microsoft Yeniledi mi eğitimlerini aynı Cisco gibi?
Şimdi şöyle, her şeyden önce platform ne olursa olsun, ister burada on-site dediğimiz yerleşik sunucular, isterse ki bir buluttaki kişiler sunucuyu yönetsin.
Neler söylersiniz içerik kısmı ile ilgili?
Sonuçta bir sunucuyu yönetiyorsunuz.
Evet.
Ve o sunucu Windows. Tamam mı? Ve Windows, ben şimdi az önce de söyledim, 2003'ten beri bu işin içerisindeyim. Ondan sonra Microsoft Windows'u yenilerken ve çıkarırken ondan sonra şu anda artık Windows 10'da kalacağını söyledi. O Windows 11 sesleri duyuluyor, duyulmuyor ama server tarafında hala ilerleme devam ediyor. Client tarafında ise Windows 10'da duracağını söylemişti.
Hı hı.
Server'da yeni çıkan server versiyonlar olsa da ki şu an en günceli server 2019. Ondan sonra 2012'den sonra bir ciddi arayüzde değişiklik oldu. Aslında temelde yine şeyler birçok şey aynı ama arayüzde değişiklikler oldu.
Hı
Metro arayüz dediğimiz yeni bir arayüze geçildi 2012'den sonra. Sonra 2012'den sonra 2016 çıktı. 2019 çıktı. Aslında bu üçünün de kullanımı aynı. 2012, 2016, 2019.
hı. Hı.
Yani arayüzleri vesaire şeyler kesinlikle yabancı çekmez bir öğrenci bunları öğrense. Dolayısıyla bizim eğitimlerimiz 2016-2019 üzerinden ikisini de şey yapıyoruz. Çünkü yaygın ikisi de kullanılıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bunları yapıyoruz. Yani client'ta da server'da da ilk önce temel bilgileri veriyoruz. Sonra öğrenci on-site'da olsa, cloud'da da olsa o sunucularla yöneteceğinden dolayı işte tüm her şeyi uygulamalı olarak web server, Exchange, ondan sonra işte diğer server özellikleri, DHCP, Active Directory ağırlıklı, Remote Desktop Server, ondan sonra RAS ve bütün tabii hepsi onların hepsi zaten veriliyor.
Hı hı. Grup policy falan onları da hepsini girişi sağlıyor.
Ayrıca da dediğim gibi Exchange 2016 olarak veriyoruz ki Exchange'in de yine yeni versiyonu var. Her ikisini de gösterme imkanına sahibiz.
Hı hı. Anladım. Peki hocam bu Microsoft eğitimini bitiren bir öğrenci, yani Cisco'daki soruyu soracağım. Şirketlerin veya kamunun hangi pozisyonlarında işlere girebiliyor?
Sistem yöneticisi kısmına girer ama şöyle bir şey var.
Peki gerçekten iş bulabiliyor mu hocam? Yani çünkü hani izleyenlerimiz emin olun hani onu merak ediyorlar. Yani evet biz böyle bir eğitim alacağız. 6 ay veya 4 ay veya 3 aylık bir zaman dilimimizi vereceğiz. Ama yani gerçekten bir yerlere gelebilecekler mi? İş bulabilecekler mi? Veya mevcut işlerindeki pozisyonlarını arttırabilecekler mi? Ne tarz avantajlar sağlayacak bu eğitimin sonunda?
Şimdi şüphesiz bu avantajı sağlıyor. En azından bir güç yine Cisco'daki gibi veriyor. Öğrenci diyor ki bu server dedikleri şey aslında çok da uzak bir şey değilmiş.
Evet.
Ondan sonra çok rahat ben kendi evimden bile kendi web sitemi yayınlayabilirmişim.
Ki öyle yayınlananlar da oldu ve biz burada yaptığımız uygulamada da gerçek web sitesi yayınlıyoruz burada. Gerçekten de domain adı alıyoruz, yapıyoruz, yayınlıyoruz.
Hmm.
Tüm aşamalar.
Yani ortaya proje çıkıyor aslında.
Firewall'ları gösteriyoruz. Firewall'dan port yönlendirmeleri yapıyoruz. Yaptığımız uygulamalarda Microsoft tarafında da gerçek uygulamalar yapılıyor. Şirket şube yapıları, proje yapıyor öğrenciler. O tarafta da yine Cisco gibi.
Evet.
En az 3 tane proje bitirtiyoruz öğrencilere.
Bu da işe girmesi için aslında
Aynen öyle. Yani bir sürü server'ın olduğu, bir sürü lokasyonun olduğu büyük bir yapıyı öğrenciler burada kuruyorlar yani sonuçta. Sanallaştırma platformu üzerinde. Onu da hiç konuşmadık ama biz tüm eğitimlerimiz tamamen zaten
sanallaştırma üzerine.
hem VMware hem Hyper-V, her ikisini de kullanarak hem de ondan sonra aynen öyle.
Çünkü piyasada her ikisi de zaten yoğun bir şekilde kullanılıyor.
Her ikisini de kullanarak bir eğitim gerçekleştiriyoruz.
Evet. Peki hocam bu Microsoft eğitiminde öğrenciler bu eğitimi bitirdiklerinde Cisco'daki sorunun aynısını soracağım. Sertifikasyon süreci nasıl oluyor?
Sertifikasyon süreci yine aynı. Hangi tarafta ilerlemek istediklerine bağlı burada.
Yine Pearson VUE üzerinden giriyorlar sınavlara.
Doğru, Pearson VUE üzerinden giriyorlar.
Hangi sınavlara geçmeleri gerekiyor ve ünvanları ne oluyor öğrencilerin?
Ondan sonra şimdi yeni güncellemelerle bu ayrıldı.
Hmm.
Ondan sonra işte cloud üzerinde hangisi oluyor? İşte bir mail ağırlıklı olan bir şey, yazılım tabanlı olan ayrı bir kısım. Ondan sonra sistem yönetimiyle alakalı olan ayrı bir kısım. Burada uzmanlık ta en başından ayrılıyor Microsoft'ta.
Evet.
Cisco'da ilk sınavdan sonra ayrılıyordu. Burada siz tamamen kendi uzmanlığınıza göre bir eğitim alıp sınav.
Kaç sınava girmesi gerekiyor?
4 sınav, minimum 4 sınav.
4 sınava girdiğinde MCS A mi oluyor hocam?
Evet, MCSE oluyor. Bir uzmanlığın.
Anladım. Hocam bir de şunu özellikle ben de çok merak ediyorum. Siz teknolojinin içerisinde olan bir kişisiniz. Yani donanım, network tarafında olan bir kişisiniz ve dünyada artık dijitalleşme noktasına doğru ilerliyor. Siz bundan bir 5 yıl, 10 yıl sonra serverlarla, normal client'lar falan yani bu bağlamda düşünürseniz gelecekte ne görüyorsunuz? Ne tarafa doğru evrilecek dünya? Biz neler göreceğiz hayatımızda?
Ya bu biz yakın zamanda hemen
Ve hani son olarak şunu da söyleyeyim. Sistem yöneticileri bunun neresinde olacaklar?
evet. Şimdi şöyle, bizim istersek de istemesek de eğrisiyle doğrusuyla kaçamayacağımız bir şeyi kaba ifadesiyle robotlaşma, daha geniş ifadesiyle otomasyon.
Evet.
Çünkü insanlar artık hata istemiyor. Siz bir bankanın bir dakika işlemlerinin durmasında bile bir sürü, yani bunun kaybı ölçülemiyor. Dolayısıyla insanlar devamlı süreklilik istiyor. İnsanlar hata istemiyor.
Ben telekomda olduğum süreçte bir hatanın bir insanın işine mal olduğunu gördüm. Ondan sonra. Dolayısıyla hata yapmaya şansımız yok. İnsanoğlu da bunu riske etmek istemiyor. Dolayısıyla ne yapıyor insanlar? İnsanoğlu biraz daha otomasyona. Cihazlar kendi kendilerini kontrol etsin. Yazılımlar cihazları kontrol etsin.
Aslında IPv6 burada devreye giriyor değil mi?
Biz sadece doğru, biz sadece işte en merkezi kontrol edelim. Bazı şeylerin yürüyüp yürümediğini kontrol edelim. Çünkü sonuçta cihaz dediğimiz şeylerin hepsi de bir fişini çekseniz biter hepsi.
Evet.
Ondan sonra. Dolayısıyla şüphesiz bir insan faktörü var. Ama dediğim gibi gelecekte, yakın gelecekte muhtemel çipleri göreceğiz. İnsanlara takılan çipleri göreceğiz. Ondan sonra ki bu IoT, evet aynen öyle.
Biyolojik çiplerden mi?
Ondan sonra biz bunu şu anda tarımda, hayvanlarda görüyoruz.
Hocam ürkütücü söylediğiniz şeyler.
Var bu. Ondan sonra çipler yerleştiriliyor tarımda. Ondan sonra pat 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 veriler geliyor. Diyor ki şurada şu seviyede gübreye ihtiyaç var. Şuranın nemi az, sulamamışsın epeydir. Ondan sonra şu seviyede şurada şey var. Burada don riski var. Hepsini görüyor. Hayvanlarda görüyoruz. Şu ineğin, benim ortanca kızım veteriner.
Çok enteresan hocam ya.
Ben ona da o biyolojik şey, bilişim tarafında da şey yapıyorum.
Hmm.
Kızım bak böyle yenilikler var diye. Şu ineğin ateşi var. Hasta olma şeyi, süt rejimi düz azalabilir falan. Bu tür uyarıların hepsini biz daha olay gerçekleştirmeden görme imkanına sahibiz. Bu daha da çok artacak. IoT dediğimiz cihazların interneti ki ben evimde kullanıyorum. Şu anda evimin kapısı açılsa haberim oluyor. Evimin ışıkları, elektrik kullanımları, girişleri, ondan sonra şeyleri. Merkez Bankası gibi bir evim var yani. Sonuçta bir sürü sunucunun olduğu cihazların, wireless'ın.
Evet. Yalnız bu çip olayı çok ürkütücü hocam ya. Yani biyolojik çipin yani insanlara
Yani bundan kaçış yok. Bak kötü tarafı şu, insanlar hep tartışırken bunu söylüyor. Ben kimse benim nerede olduğumu kontrol etmesin. Çünkü öyle olursa insanlar benim nerede olduğumu görebilecek. Bu benim mahremiyetime şey.
evet.
Belki duyabilecek mi? Duyabilecek. Belki şey mi şey. Ben size bir şey söyleyeyim. Bu zaten var şu anda.
Sosyal medya tarafında.
Yanımda cep telefonu var. Cep telefonu şu an benim her söylediğimi Apple'da olsa, Android'de olsa aslında duyuyor. Ve buna göre reklamlar üretiyor. Daha dün kızımla denedik. Bazıları bunu kabul ediyor, etmiyor. Dedik ki ya doğum günü, doğum günü, doğum günü, çiçek sepeti falan. 10 dakika sonra kızımın Instagram'ında çiçek sepeti reklamı var. Bunun başka açıklaması yok.
Yani o zaman şu anda da
Yani sonuçta bile şu anda da var ama bizi dinleyen bir Türkiye devleti değil. Cihazlar, yazılım. Ki bunu yazılımı yapan da onu bu bilgiyi de satıyor. Instagram'da anlaşıyor, çiçek sepetiyle anlaşıyor. Bak diyor ben sana direkt seni isteyenleri sana getireceğim diyor. Bu zaten var. Ve zaten bu cihazlar bizim nerede olduğumuzu biliyorlar, yoğunluğumuzu, bütün trafik yoğunluğu buna göre hesaplanıyor zaten. Hepimiz biliyoruz. Bu var ama bunu insanların bilmesi biraz daha ürkütücü oluyor. Tamam mı?
evet.
Orada da öyle. Yani bir insanda bir çip varsa, bir şey varsa hacklenme ihtimali de var. Sen buzdolabın akıllıysa bunun da hacklenme ihtimali var.
Buzdolabın akıllı bir buzdolabıysa, televizyonun da akıllıysa bunun da bir hacklenme ihtimali var. Bir şey internete erişebiliyorsa risk vardır her zaman. %100 güvenlikten hiçbir zaman bahsedilmez. Biz bilişimcilerin işi de o. Hem teknolojiyi alacağım hem de güvenliğini sağlayacağım yani sonuçta bunu kullanacağım. Bundan kaçışımız yok.
O zaman gelecekte sistem yöneticileri yani inanılmaz revaçta olacaklar hocam. Yani her yerde.
Bu her zaman, bu her zaman. Çünkü artık ev kullanıcıları da daha teknolojik olmak isteyecek, daha çok şey yani sistem yöneticilerine her zaman ihtiyaç var. Yani dün işte bir arkadaşım arıyor, diyor ki evimin bir yerinde internet çekmiyor, bir access point alacağım ama bu sefer iki access point olacak. Bunları nasıl birbiriyle haberleştireceğim? Nasıl bir teknoloji kullanacağım? Alırken neye dikkat edeyim? Bu bizim kaçınılmaz şeyimiz yani. Bunda bu her zaman ihtiyacımız var bu bilgilere.
Evet. Hocam son olarak Cisco sistem eğitimlerine ilişkin bu eğitimleri sizden almak isteyen veya Vektörel Bilişim bünyesinde almak isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz? Özellikle üniversite öğrencileri, yani bu işe yeni katılacak olan arkadaşlara neler söylersiniz?
Valla ben şunu söyleyeyim.
Son sözlerinizi alalım.
Bu bütün bilişim eğitimlerinin hepsi internette var.
Evet.
YouTube'da da var, birçok kaynakta var. İngilizce bilenler için tüm dünyada var zaten. Ondan sonra bu işin asıl verimli tarafı gerçekten de tecrübeli ve imkanları olan bir yerden hazır lokmaları almak. Sonuçta siz 100 kere bir şeyi denersiniz, şu şöyledir dersiniz ama söylediğiniz o cümlede 100 denemenin profesyonelliği yatıyordur.
Evet.
Bu hazır lokmaları almak. 100 kere deneyen birisinden almak bunu. Ondan sonra ve kesinlikle vakit ayırmak, tekrar etmek ve bu işten keyif almak. Denemeler yapmak, projeler yapmak. Yoksa şimdi bütün eğitimlerde öyle. Hoca anlatıyor, ondan sonra sen de hocanın yaptığı her şeyi aynısını yapıyorsun. Bu marifet değil yani.
Evet. Ezberden başka bir şey olmuyor.
Marifet yeni yeni şeyler de bulmak, onu geliştirmek, network'ü büyütmek.
Ezber bile olmuyor aslında baktığınızda.
Hadi bir lokasyon daha ekleyeyim, hadi iki sunucu daha ekleyeyim. Yeni şeyler bulmak. Dolayısıyla böyle olunca hem keyifli oluyor hem de verimli ve başarılı oluyor.
Anladım. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız yayınımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar Sinan Balcı ile görüştük. Cisco ve sistem eğitimleri üzerine biraz da teknolojik geleceğe ilişkin neler bizi karşılayacak, bunlara ilişkin sohbetimizi gerçekleştirdik. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.